Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımı daha yeni kurdum. Bundan önce bir kanalım vardı. Adı Mehmet Can Balcıoğlu'ydu. Benim adım Mehmetcan. Videolarımı kardeşim Mertcan'la beraber çekeceğim. Bu videoda o da yer alacak. Bugün bu videoda sizinle beraber, kardeşim Mertcan'la beraber yani top sektireceğiz, yarışacağız. Oyunum yarışmamız şöyle olacak. 1, 2 mesela düştü. 2'den devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5. Ekle 7. Ondan sonra tekrar sektirme 7'den devam edecek. 8, 9, 10 mesela. Ondan sonra ben sektirdim mesela. Mertcan geldi. 1 yaptı. Ondan sonra 1, 2 yaptı. 3. Tekrar 1 yaptı mesela. Kaç etti? 2, 3, 4. Ben kazanmış oldum. 1 oldum. Böyle 2 olan kazanacak arkadaşlar. Bir turda bitirelim arkadaşlar bu sefer. Şimdi ben başlıyorum izninizle. 1, 2, 3, 4. Düştü. O yatakların üzerine gelirse direktman top düştü saylanıyor arkadaşlar. 4'den devam ediyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldum arkadaşlar. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 arkadaşlar. Zaten antrenman yaparken de 16 yapmıştım. Şimdi izninizle Mertcan gelecek arkadaşlar. Videoyu durduruyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bu abimin kanalı.
Hoş geldiniz desene.
Hoş geldiniz.
Bugün biz arkadaşlarımızla beraber ne yapacağız? Biz bugün ne yapacağız?
Top sektirme yarışı yapacağız.
Utanıyor arkadaşlar. Şimdi sektirmeye başlamak ister misin?
Evet.
İzninizle başlıyor arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
4 sektirdi. Devam et 4'ten.
8.
8.
9, 11, 12.
12 arkadaşlar. Yani bitti mi? Bitti. Arkadaşlar ben kazanmış oldum. Aynen antrenmanda da böyle bitmişti değil mi?
Evet.
Şakasına bir kere yapmıştık. Böyle bitmişti arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın ne lan? <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Yorum böyle videolar gelmesini topla futbolla ilgili videolar gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Bu benim ilk videomdu bu kanalımda. Ve hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.